Selamlar, profesyoneller tarafından önerilenler serisine yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Karakterimizin özelliklerini önerdikleri şeylere geçmeden önce hemen bir şans otomatına geliyoruz. Elmas harcaması yapacağız. Normalde yeni gelecek tema etkinliği için elmas biriktiriyordum. Efsanevi kostüm için vesaire falan. Ama <laughs> twerk ifadesini görünce ben bir dayanamadım. Tabii ki de bu çok istediğim ifadelerden birisi. İçinde göt bulunan <laughs> tüm ifadelere bayılırım. O yüzden bu etkinliğe basacağız. Silah kutularını çıkararak başlayayım diyorum. 7 elmastan başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle tekrar hatırlatma diyelim. Erken çıkarsa yani o kadar çok sevinirim ki şu an. Ama bilmiyorum yani bayağıdır solmuş şarkı basmadığımı göz önünde bulundurursak. Hiçbir şey bilmiyorum şu anda. 59 elmas. Yok. Çok fazla iyi enerji alamadım. Haydi. Çıkmadı. Çıkmadı. Ay 200 elmas oldu ya. Hadi. Benim max şans. Evet, okey. Sonuç olarak twerk ifadesini almış bulunduk. <laughs> Ya bayılıyorum ya. Şimdi bir saniye. Kasaya geldim bir. Tüm götlü ifadelerimi kuşanacağım. Evet, bu yeni popüler favori ifademiz arkadaşlar. Ha, sonra şu ifade var. Ay götüm ifadesi. Sonra bir de bu var. Şununla şunu yer değiştirelim. Okey. Koleksiyon moleksiyon bir şeyler de gelmiş. Ha, okey. Paraşüt. Tamam, bunlar çok da gerekli olmayan şeyler zaten. Şurada bir şeyler var. Şunu açalım. Tamam. Şimdi konumuza gelebiliriz arkadaşlar. Tabii ki de yan tarafa giriyoruz. Önerilenler. En son Nums arkadaşınkini yapmıştık. Ben karakter değiştirmeyi unuttum. Bir saniye. Tamam. Şimdi bu sefer de Crusher. Nasıl okunuyorsa hiçbir fikrim yok. Ekip çarpışması için önermiş bu arkadaş. Mükemmel bombacı diye de açıklama düşmüş. Krono kullanmış, Moko kullanmış, sonra Hayato kullanmış, bir de Alvaro kullanmış. Ortak özelliği olarak da bombayı uzağa fırlatmamıza sağlayan, konuşamadım. Bombayı uzağa atmamızı sağlayan ortağı kuşanmış. Bir de kamp ateşi. Bunu bir uygula diyoruz tabii ki de ama yani şu anda Krono ile oynamak hiç istemiyorum ben. <laughs> Çünkü tipi hoşuma gitmiyor. Şunun, ha tamam, yüzünü kapatırsak, ne kadar yüzünü kapatırsak o kadar iyi. Gerçekteki haliyle alakası yok. <laughs> Lütfen, lütfen bu maç olsun artık. Lütfen yalvarırım lütfen.
Çok sıcak. Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Ay, çok sıcak.
First blood.
Şunu bir tamamlayayım bir saniye. Neredeler? Ben buradan bir çıkıyorum dostum. Aa, alt katta. Ay. Hayır.
Double kill.
Nerede toparlanacağım?
Double kill.
Burası hayır olmaz. Aa, gördüm.
Double kill.
Okey. Bir saniye. Lan. Anam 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 anam. Bizim arkadaşı kaldırayım ben.
First blood. Triple kill.
Kızın kombini çok iyi bu arada. Çok iyi değil mi? Çok tatlı buldum. Şu Alvaro'yu ve bombayı bir değerlendirmemiz lazım arkadaşlar. Biri var mıydı? Yanlış yere attım bombayı ya. Köşede değil mi?
First blood. Double kill.
Hala köşede mi? Okey.
Triple kill.
Tamam, mis gibi. Şunu M4 tabirle değiştirelim. Şu köşeye geçelim, bir bekleyelim. Okey. Oo. Bunların hepsi hemen hemen aynı yerde arkadaşlar. Eyvah, göründük. Bizi görmese var ya çok iyi olacaktı ya. Bak bombanın birisi bile işlemedi bu arada, fark ettiniz mi?
First blood.
Ay çok boş öldüm ya.
Triple kill.
Of of. Tek bir adam yüzünden öldük gittik ya. Tam bomba atacaktım ben o şey adamın yoğun olduğu bölgeye. Bizim max şans yani gerçekten. Şu anda bizim MVP'lik gitti muhtemelen. Okey. Şuraya bir bomba atacağım ben. Ayrıca bu oyunun eğimi berbat. Onu bir söylemek istiyorum. Berbat bir eğimi var bu oyunun.
First blood.
Ona değil. Ya şu, kim düştü? Nasıl oldu bu? Bana birisi yardım etsin. Thank you. Buz attıktan sonra düşmüş. Anladım.
Double kill.
Uzak mesafe silahı var mı? Aa, MP53. Yalnız benim kitim olmadığı için şunu kullanacağım. Evet. Okey. Düşman görüldü. Nerede?
Double kill.
Abi.
Triple kill.
Yani 3 kill aldık da bilmiyorum nasıl oldu. Okey. MVP olmuşuz. Hiç kafa mafa atamadım zaten bu maç. 107 yıldız oluyoruz. 7 kilimiz, 2200 hasarımız var. Beğenmedim. Bok gibi bir maçtı. Bugün bu seriden inanılmaz sıkıldım arkadaşlar. Şurada ortada birisi var ama nasıl halledeceğiz? Kendini göstermiyor. Neyse biraz yaklaşalım bakalım. Aha. Aha.
First blood.
Okey. Ha, canımız fullmüş zaten. Ay gir çık gir çık gir çık yeter be. Anam bunun katanası var. Abi odaktan çıkıyor. Kardeşim siz ne yapıyorsunuz? Bunlar ne yapıyor? Yardımcı olursanız sevinirim bana. Şurada köşede duruyor. Ben burada iki kişiyle çatışıyorum. Onlar birisi haritanın köşesinde zaten ne manaysa. Ya arkadaşını kaldırıyor ya. Öf abi siz var ya. Gerçekten inanılmazsınız.
Triple kill.
Al işte arkadaşını kaldırdığı için kilim de bana gelmedi. Yani ne anladım ben bu işten? Bomba atıyor birisi. Okey. Bu gitti orada. Oraya dalarsak yandık. Keşke bize de bir bomba olsaydı ya. Gerçi o bombayı da zaten kullandıramıyorum da karaktere.
First blood.
Anam sıkıyorsun sıkıyorsun, hadi biraz açık açık verin ya. Hayır, Wolfrahh yokken kendime gram güvenmiyorum arkadaşlar. Şuraya geçsem. Nerede bunlar be? Aa. Kardeş dalma ya. Niye daldık şimdi bu?
Ya yine tek yedim ya.
Triple kill.
Okey. Al işte. Lan şaka gibi arkadaşlar ya. Tepeye birisi çıkar mı? Arkadan birisi gelir mi? Hiç emin değilim. Ben bir toparlanayım da. Okey. Nerede? Çok yakından ses geliyordu bu arada. Tepede mi bu? Aa.
First blood.
Manyağa bak hele.
Double kill.
Arkadaşı kurtarabilir miyiz acaba? Bizimki gidiyor ama hiç emin değilim. Vay. Nerede? Yok, çözümleyemedim arkadaşlar. Aa, okey. Nasıl vuruyor oradan acaba, sorabilir miyim? Eğimi aşağı indirmesi yani çok zor bir ihtimal. Neyse. Bir şey demeyeceğim. Alanı bu tarafa verecek. Okey. O zaman ben şurada yerimi tutuyorum. Evet. Bak. Bak bak bak. Köşeden köşeden sıkıyor arkadaş. Ne yapacaksan yap. Abi bu adam nasıl yani ya? Nasıl yani ya?
Double kill. Triple kill.
Ay inanılmaz, yemin ederim inanılmaz ya. Dilim damağım kurudu. Yani dermanım kalmadı şu videoyu çıkarmak için. Tek bir maç nasıl çıkmaz ya? Köşede birisi var yani, ona şu an tam bomba atmalık ama yok yani. Kardeş uzak mesafe silahım var sizde yani.
First blood.
Hehehe aynen canım aynen.
Double kill.
Son anda kurtuldum var ya o bombadan.
First blood.
Bir saniye şurada bir kit daha basacağım. Tamam. Birisi buz kıran atıp duruyor bu arada. Buradan çıksam acaba. Acaba. Çatıda. Nerede adam?
Ay tepede. Ya öf. Ay bomba atıyor ya. Biri bana yardım etsin.
Double kill.
Thank you. Evet. Şuna bir bomba atalım. <laughs> Şuna bak. Biri bile işlemedi şimdi. Yani ne mana? Ne mana? Okey, tamam.
First blood.
Yalnız benim sanırım yukarıya çıkmam gerekiyor.
Double kill.
Okey. Yine MVP olmuşuz. Bu maç nasıldı? Sanki birazcık daha iyi gibiydi. Emin değilim. Diğer maçtan emin olamadığım için tekrar deneyeyim dedim. 108 puan olduk. Bence ikisini birleştireyim. Ortaya karışık bir şeyler çıksın işte. Öyle olsun. Bir de var ya, şu arkadaşın özelliklerine gelecek olursak. CRUSHR. Yani o kadar bana hitap etmiyor ki bu özellikler. Ronaldo hiç sevmem zaten. Moko'yu es geçiyorum. Moko hadi bazı kör takım arkadaşları için lazım <laughs> olabiliyor. Hayato da güzel ama bomba atamıyorum bir kere. Çok güzel bir bombacı değilim. O yüzden zaten açıklamayı da mükemmel bombacı diye düşmüş. Yani bombacı olmayan birisi bence Alvaro çok fazla kullanmasın. Hiç gerek yok. Onun yerine bin bir türlü özellik var. Ama bu arkadaşın da bombacılara önerdiğini düşünürsek bombacı birisi denesin, o yorumlasın arkadaşlar. Bana hiç hitap etmedi yani. Kamp ateşi gerekli durumlarda zaten yardımcı olabiliyor. Onun dışında yine Alvaro'yu kullanamadığım için ortak özelliği de çok işime yaramadı. Öyle. Ben çok sevmedim bu arkadaşın önerdiği özellikleri. <laughs> Neyse canım, kaldı son iki. Bugün bu video beni çok uğraştırdı nedense bilmiyorum. Bir de şey oldu, onu da söyleyeceğim. Bak kaç, 106 yıldız mıydık en son? Unuttum. Ha, 108'miş. Okey. 102 yıldızda falandım bugün, tamam mı? Yani sabah elmas harcamadan sonra direkt maça girmeye çalıştım ben. Böyle bir 15-20 dakika boyunca ekip çarpışması maçına girmeye çalıştım ve rakip bulmuyor. Yani bu yıldıza çok zor rakip buluyor. O yüzden akşam saatlerinde girmek zorunda kaldım. Gündüz çekemedim videoyu. Öyle saçma bir şey oldu. Bugün çok uğraştırdı yani. <laughs> Onu söylemeye getiriyorum. O yüzden desteklerinizi bekliyorum falan. Like istemeyi de hiç sevmem biliyor musunuz? Neyse. Atın ama yine de. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.